Türkiye geneline göre Şanlıurfa'da gebe sayımız çok fazla. Doğumda birinciyiz. Fakat buna rağmen Covid aşılarında son sıralardayız. Bu aslında hepimiz için bir sağlık sorunu. Hem gebeler için hem diğer vatandaşlarımız için önemli bir sağlık sorunu. Biliyorsunuz ki Covid, koronavirüs hala temizlenmiş değil ülkemizden ve giderek sayılar artmakta, vefat sayılarımız artmakta, hastaneye yatışlarımız artmakta. O yüzden ben gebeleri bilgilendirmek için bir e, konuşma yapmak istiyorum. E, sevgili anne adayları, e, gebelikte biliyorsunuz ki bazı aşılar yapılabiliyor. Mesela tetanoz aşısı, hepatit B aşısı gibi. Bunlar gerekli olduğu zaman üç aydan sonra güvenle uygulanabilen aşılar. Covid aşılarımız da artık bu aşılar gibi güvenle üç aydan sonra vurulabilir. Bunları vurulduktan sonra biliyorsunuz ki e, tabii ki de Covid geçirme ihtimaliniz var. Yine maske ve sosyal mesafemize devam edeceğiz. Fakat bu aşıları olduktan sonra size ve bebeğinize herhangi bir zarar gelmeyecek. Covid olsanız bile daha hafif atlatacaksınız. Fakat e, aşı olmadığınız zaman Covid olduğunuzda yoğun bakıma yatma riskiniz, akciğerlerinizde zatürre dediğimiz tutulumun olması artacaktır. O yüzden sizin ve bebeğinizin sağlığı için mutlaka aşıyı öneriyoruz. Ayrıca e, Covid enfeksiyonuna yakalandığınızda e, hastaneye yatmasanız bile gebelikle alakalı e, birkaç problem de gözlenebiliyor. Erken doğum, bebeğin kaybı, sizin hayati riskiniz, e, düşük gibi çeşitli e, risk faktörleri de oluyor. O yüzden her türlü koronavirüs gebeler için de çok sıkıntılı bir hastalık. Özellikle gebelerin bağışıklık sisteminin düşük olduğu için daha fazla ilerlemesi, hastaneye yatışların, yoğun bakımların, entübasyon dediğimiz akciğerlerin bozulmasıyla giden durumlar olabiliyor. O yüzden lütfen aşılarımızı olalım, güvenerek aşılarımızı olabiliriz. Bebeğe veya anneye herhangi bir zarar yok. E, aksine eğer emziriyorsanız, emzirirken de güvenle olabilirsiniz. E, hem sizi korurken e, bu aşı hem de bebeğinize koruyucu antikorlar geçip e, emzirmeyle beraber bebeğinizi de doğal yollarla korumuş olacaksınız. Sevgili anne adayları, hem kendiniz için hem de bebeğiniz için e, nasıl kullandığımız ilaçları, vitaminleri, yemeğimizi, içtiğimizi düşünüyorsak e, aşımızı da düşünelim. E, hem kendimiz hem bebeğimizin sağlığı için lütfen aşı olalım.